Evet arkadaşlar, bir önceki attığım YouTube videosunda yorumlar kapalı olmuş. Bunu ben ayarlayamıyorum yani YouTube'a göre olduğu için, pardon. Bu da aynı. Buna yorum bekliyorum arkadaşlar. Bunda en güzel yorumu atan dediğim gibi bu kutuya kazanacak. Benden hediye çekiliş.
Klasik Ruffles var. Ruffles. Ondan sonra başka ne var?
Böyle.
Ne vereyim abime? Bir de ketçaplısı var böyle. 14 lira şuradan gördüğünüz gibi. Başka bir şey yok mu? Evet. Bir de böyle Pepsi var.
Böyle.
Dediğim gibi akşam açıklanacak kimin kazandığı. O yüzden akşam bekleyin.
Bu arada arkadaşlar birazdan açıklanacak.
En güzel yorum atın.
Bir yarım saat, bir saat sonra.
Bir saat sonra bakacağım yorumlara. Ona göre ayarlayacağım falan şey yapacağım.
Çünkü arkadaşlar maalesef bu video yüklenene kadar arkadaşlar
Şimdilik bu video bu kadar. Böyle. Şunları da yine koyayım hatta.
şey olacak.
Hiç açılmadı falan.
İşte yarım saat falan geçtiği için birazdan yayınlanacak.
Çantama baktım. Bunu geri yerine koydum. Kapattım.
Yayınlandığı anda da yorumları bekliyorum.
Sabah akşam açıklanacak.
Kendinize iyi bakın.
O yüzden yorumlarınızı bekliyorum.
Benden bu kadar. Bay bay.
Haydi bay bay.